Merhaba arkadaşlar, bugün boyoz tarifi vereceğim. İzmir'e selamlar olsun. Gerekli malzemeleri sayıyorum. Hamuru için 5 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 su bardağı su. Hamuru açmak için 1 su bardağı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı tahin, üzeri için 1 tane yumurta sarısı. Hamuru yoğuruyorum. Tuzu ekliyorum ve su ekleyerek yoğurduğum hamuru iki parçaya ayırıp yuvarlıyorum. Yuvarladığım hamurları merdane ile biraz açıyorum. Tabii biraz un serpiyorum yapışmaması için. 1 su bardağı sıvı yağla 3 yemek kaşığı tahini karıştırıyorum. Ve açtığım hamura sürüyorum. Diğer hamuru da aynı işlemi uygulayıp 2 saat bu şekilde dinlendiriyorum. Elimi yağlı tahin karışına batırıp açabildiğim kadar büyük bir şekilde açıyorum. Üzerini güzelce tekrardan yağlıyorum. Kenarları tutup kapatıyorum. Eğer içli yapmak isterseniz tam şu kısma iç bırakın ve şu şekilde benim yaptığım gibi sarın.
Diğer hamura da aynı işlemi yapıp 3 saatte bu şekilde dinlendiriyorum. Göz kararı elimle bölüyorum ve üzerinden bastırıyorum. Üzerine yumurta sarısı sürüyorum. 200 derece fırında altı üstü kızarana kadar pişiriyorum. Boyoz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.